Merhabalar, ben medikal estetik hekimi uzman doktor Yahya Yiğit. Bugün nazolabial dolgu uygulamasından bahsedeceğiz. Nedir nazolabial dolgu uygulaması? En sık karşılaştığımız sorunlardan birisi gülümseme çizgilerinin belirginliğidir. Bu çizgiler derinleştiği zaman kişi yorgun ve yaşlanmış olarak görünür. E, tabii ki buradaki çizgi oluşumu diğer alanlara göre daha kolaydır. Neden mi? Sürekli gülümsüyoruz. Gülümseyince çizgilerimiz derinleşiyor. Bunu eğer göz ardı edersek bu gülümsemelerimiz sonrasında oluşan bu çizgiler zaman içerisinde deride kırılma çizgileri oluşturmaya başlar ve içe doğru çöker. Biz buraya ufak bir dolgu uygulaması yapıyoruz ve ortalama üç dört dakika süren bir işlemdir. Buradaki çukurlar da bu şekilde ortadan kalkmış oluyor. İşlem yapıldıktan sonra yaklaşık bir bir buçuk yıl boyunca kişi tekrar dolguya ihtiyaç duymuyor aynı nokta için. Ve e, dolgu eridikten sonra bile, yani bir bir buçuk yıl sonrasında da orada belirgin bir şekilde doku iyileşmesi, yani doku onarılması sağlanmış oluyor. Dolayısıyla yılda bir veya bir buçuk yılda bir yapıldığında, ortalama iki üç kere yapıldığında uzun yıllar kalıcı olabiliyor. Diğer medikal estetik uygulamalarında olduğu gibi nazolabial dolgu uygulaması da tıbbi bir işlemdir ve kesinlikle hekim dışı kimse yaptırılmamalıdır.